Bunu. Nasıl yaptın bunu bana? Bana ihanet etti. İhanet etti işte.
Feride sakin ol.
Feride saçmalama. Bu habere inanıyorum deme sakın.
İnanıyorum. Babasının oğlu işte. O da böyle rezil etti beni. Herkesin önünde rezil olduk. Rezil olduk.
Feride sakin ol.
Saçmalama. Bu işin içinde bir iş var.
Feride sakin ol. Olacak iş mi?
Onur böyle bir şey yapmaz katiyen.
Yaptı işte.
Ah, komplo bu, anlamıyor musun? Kesinlikle komplo.
Şimdi hiç sırası değil.
Saygın iş adamlarından Onur Aksal'a yönelik bu suçlama gündemi uzun süre meşgul edeceğe benziyor. Bu konudaki tüm gelişmeleri sizlere canlı yayınımızla ve
Kerem nerelerde?
Bilmiyorum. Arıyorum, cevap vermiyor.
Annem nerede? Eve mi gitti?
Eve gitti.
Biz de eve mi gidiyoruz?
Taksi çağırayım mı efendim?
Evet lütfen.
Buyurun efendim.
Sağ olun. İşte araba geldi.
Çekilin arkadaşlar, oradan çekilin.
Kaçırma bunu, kaçırma. Gel gel gel. Çek çek çek.
Ya bir saniye.
Kaçıyorlar ya. Koşsanıza. Çabuk çabuk çabuk. Kerem Bey, düğün iptal mi oldu efendim?
Kerem Bey bir açıklama lütfen.
Kerem Bey bir açıklama yapar mısınız?
Basın toplantısı yapılacak mı Kerem Bey?
Gel.
Düğün iptal mi edildi efendim?
Şehrazat Hanım, Jale Hanım'ın söyledikleri doğru mu?
Bir dakika.
Şehrazat Hanım bir açıklama yapmayacak mısınız?
Yol verin lütfen.
Lütfen bir açıklama efendim, bekliyoruz.
Kerem Bey bir açıklama lütfen.